Nasıl bir yöntem izlenecek?
Şeker fabrikaları satılırken görmezlikten gelirsek işte şeker zammı faturası önümüze çıkar.
Ya dışarıdan da şeker alırsınız.
İşte Türk Telekom satılırken görmezlikten gelirsek işte bugün telefon, internet ücretlerini ödeyemez hale geliriz. Türkiye'nin, Cumhuriyet'in kazanımları, bundan önceki iktidarların ortaya koyduğu devletin, kamunun değerlerini yandaşlara birer tekel gibi ikram edersek aynı şekilde ya da elektrik sayaç okumasını özelleştirirseniz, elektrik dağıtımını özelleştirirseniz ondan sonra işte elektrik faturalarıyla boğuşursunuz.
Ya.
Dünyada elektriğe bu kadar yüksek bedel ödeyen başka bir ülke yok. Bakın eskiden şöyleydi, KOBİ'lerde, küçük orta boy işletmelerde elektrik gideri toplam giderin %10-20'sini oluştururdu.
Hı hı.
Şu an %50'sini 60'ını oluşturuyor. Eskiden işçilik, bakın işçilik maaşlar, ücretler %40'ını oluştururdu.
Çok vahim. Hı hı.
Şu an %8'ini oluşturuyor. İktidarı da eleştiren profesörler, iktisatçılar, iş adamları asgari ücret artırılsın, işçinin maaşları artırılsın dendiği zaman vay enflasyon patlar. Ya kardeşim, iş adamı zam yaptığı zaman enflasyon patlamıyor. Kamu zam yaptığı zaman patlamıyor. Toplam giderin içinde %8'leri oluşturan işçiye zam yapın tam tersine. Bakın siz eğer bu maaşları böyle düşük tutarsanız teknolojik yatırımı ihmal edersiniz. Ülkenizin dünyayla rekabet etme şansı kalmaz. Bu yol yol değil. Yani buradan bizim radikal bir biçimde geriye dönmemiz lazım. Dün tarımı unuttuk, dün sanayiyi unuttuk, dün üretmeyi unuttuk, dün teknolojiyi unuttuk. Tükettik, koca koca binalar diktik ama sonuçta ilk başta zenginleştiğimizi zannettik, şimdi dibe vurduk. Dolayısıyla Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanımız Hüseyin Baş, milli ekonomi modeli dışında çözüm yok derken tam da bunu kastediyor. Çünkü dikkat edin, bu sorun bugünkü iktidarın tek başına sorunu da değil. Bu ülke 1950'li yıllardan bu yana devalüasyon, enflasyon, darbe, devalüasyon, enflasyon, siyasi kriz, devalüasyon, enflasyon, cumhurbaşkanı seçememe.
Evet, evet, evet. Darbe, evet. Evet.
Yani hep bir sorunlarla boğuşmuş. Peki buradan nasıl çıkarız? Aynı şeyleri yaparak çıkamayız. O farklı şeylerin adı da Bağımsız Türkiye Partisi ve Hüseyin Baş'tır diyor.